Dur vatandaşlar! Benim abucu yemiyor çok güzel vatandaşlar!
Pardon.
Merhaba.
Ben çok açım da.
Evet.
Birkaç tane şu çikolatalardan alabilir miyim?
Alabilirsiniz.
Ama benim param yok.
Aa, kıyamadım, çok üzüldüm. Alabilirsiniz tabii ki de bütün elleri.
Aa, çok teşekkür ederim. Ben hemen şunları alayım o zaman.
Yeter ya. Boşalttınız mı makartını?
Tamam pardon, bu kadar bana yeterli.
Bye bye.
Güle güle, görüşmek üzere.
Güle.
Aa, merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Benim karnım çok aç da yavrum. Bana şu çikolatalardan, gofretlerden verir misiniz? Ben bir de çok yaşlı ve hastayım.
Tabii babaanneciğim, tabii tabii.
Teşekkür ederim ama yavrum benim çocuklarım bana para bırakmamış da. Ben parayı sonra ödesem olur mu?
Tamam ya. Sen bana sonra karttan atarsın paya.
Ah, tamam yavrum, ben hemen şunları alayım yavrum. Hemen alayım yavrum.
Marketi boşalttın teyze.
Evde torunlarım da var yavrum. Bir şey olmaz, sen iyi bir kızsın yavrum.
Neyse tamam.
Aldım yavrum.
Al bakayım hepsini teyzeciğim.
Hı, sağ ol. Hadi tamam, bunlar kalsın.
Teşekkür ederim. Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz. Abla, 2 tane ürünüm kalmış abla. Bunları da ben alayım abla. Ama benim param yok abla.
Kıyamadım, çok üzüldüm. Alabilirsin bu kişiyi.
Sağ ol abla, ben kaçar. Hadi bye.
Bay bay.
Ela, kızım, sattı mı bütün ürünleri?
Evet.
Tamam, aferin benim kızıma. Ver bakalım ürünlerin parasını, götüreyim de toptancıya yatırayım ben hemen.
Ben çok üzüldüm. Hiçbirisinin parası yoktu, o yüzden satmadım. Ayın dedim hepsini.
Ne? Ne? Dükkanımı boşalttırdın insanlar. Ne, biz ne yapacağız kızım?
Yapacak bir şey yok.
Ben senin bu dükkanın başına ürünlerimi sat diye koydum yavrum ya. Ben bu dükkanın kirasını nasıl ödeyeceğim kızım? Ne yapacağım?
Ama ben kıyamadım. Yaşlı bir teyze oldu. Herkesin parası yoktu. Kıyamadım, üzüldüm. Hepsini iyi yazdım.
Tamam kızım, parayı ödeyemeyiz, bizi hapse atarlar kızım. Hadi güle güle kızım, hapse gidiyorum ben.
Bye.
Bye.
Bye.